İnsanın anlam arayışı, zor zamanlarda hayatın anlamını bulmak. Her insanın hayatında inişler ve çıkışlar, mutluluklar ve acılar vardır. Ancak en çok da zor zamanlardaki anlam arayışımız hayatımızdaki en önemli rehberlerimizden biri oluyor. Bu bağlamda Viktor Emil Frankl'ın İkinci Dünya Savaşı'ndaki toplama kamplarından sağ çıktıktan sonra yazdığı İnsanın Anlam Arayışı kitabı modern bir klasiktir. Frankl, anlam merkezli insan psikolojisi teorisini ortaya çıkarmak için Auschwitz ve Dachau toplama kamplarında bir mahkum olarak yaşadığı deneyimlerden bahsediyor. 20. yüzyılın önemli psikiyatristlerinden ve logoterapinin kurucusu Profesör Viktor Emil Frankl kitabı 1945 yılında sadece 9 gün içerisinde yazmış ve kitap günümüzde 30'un üzerinde dile çevrilerek tüm dünyada 12 milyondan fazla okura ulaşmıştır. Frankl deneyimlerinden yola çıkarak kitabında psikolojik, trajik ve düşünsel yapıt inşa etmiştir. İnsanın anlam arayışının gücünü ilk kez derinlemesine inceleyen isimlerden Profesör Frankl, insanın anlam bulma ihtiyacını logoterapi adıyla bir terapi yöntemi olarak dünyaya sunmuştur. İkinci Dünya Savaşı sırasında toplama kamplarında yaşadığı derin acılara rağmen yaşamda anlam bulmayı başaran Viktor Emil Frankl, insanın her koşulda bir neden bulabileceğini bizlere kanıtlıyor. Logoterapi yöntemi kişinin en zor şartlarda bile anlam arayışıyla varlığını sürdürebileceğini ifade ediyor. Bir akademi olarak biz de bu derin konuyu ele alarak insanın anlam arayışı konusunda online eğitimler düzenliyoruz ve her seferinde farklı bir açılımı olan bu eğitimimizde Profesör Doktor Tayfun Uzbay, Profesör Doktor Barış Erdoğan, Profesör Doktor Tayfun Doğan'ın katkılarıyla Frankl'ın felsefesini katılımcılarımıza daha yakından tanıtmayı amaçlıyoruz. Bu kapsamlı çalışmada insanın yalnızca başarılı veya mutlu değil, anlam dolu bir hayat yaşayabilmesi için kendisine nasıl sorular sorması gerektiğine dair içgörüler sunmaya çalışıyoruz. Ve eğitimin moderatörü olarak katılımcılarla birebir iletişimde olmanın heyecanı taşıyorum. Çünkü anlam arayışında karşılıklı düşünce paylaşımı bu sürecin en önemli adımlarından biri. Psikoloji dünyasından ilham veren isimler. Frankl'ın yanı sıra psikoloji dünyasında iz bırakan diğer isimlerin de katkıları bu anlam arayışı konusunu derinleştiriyor. Mesela Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, bireyin temel ihtiyaçlarını aşarak kendini gerçekleştirme yolculuğuna çıkabilmesini ele alırken, Carl Rogers'ın hümanist psikoloji yaklaşımı insanın içsel potansiyelini keşfetmesine öncelik veriyor. Aynı şekilde Irvin Yalom gibi terapistler Varoluşçu psikoterapi ile bireyin kendini anlamlandırma sürecine yön veriyor. İnsanın anlam arayışı eğitiminde çok sayıda düşünürün yaklaşımlarından da faydalanarak kapsamlı bir perspektif sunmaktayız. Eğitimimizin kapsamı ve beklenen etkiler. Yaşamın derin anlam arayışı hepimizin kalbine dokunan bir yolculuk. Bazen en zor zamanlarda bile bir kıvılcım ararız. Bir film, bir kitap ya da bir şiir, bazen bir kelime içimizdeki boşluğu anlamla doldurabilir. Frankl'ın söylediği gibi insan her durumda bir anlam bulabilir. Bu eğitim yalnızca teorik bilgilerle değil, aynı zamanda kişisel yolculuğumuzu anlamlandıracak içgörülerle donatmayı hedefliyor. Gelin yaşamın her anını dolu dolu yaşamayı, acılardan öğrenmeyi, küçük anların güzelliğini ve hayatın bize sunduğu anlamları birlikte keşfedelim. Bu yolculuğun her adımında bizi düşünmeye, hissetmeye ve yeniden umut etmeye davet eden eserlerin gücünden ilham alacağız. Anlam arayışı, varoluşsal sorgulamalar ve içsel yolculuktan bahsetmişken bu temaları işleyen kitaplar ve filmlerden sizler için derlediğim bazılarını aktarmak istiyorum. Önce kitap önerileri. Birincisi Varoluşçu Psikoterapi, Irvin Yalom. Yalom'un bu eseri varoluşçu terapi yaklaşımını ele alarak insanların anlam bulma, ölüm korkusuyla baş etme, özgürlük arayışlarını inceliyor. İkinci kaynak Kendine Ait Bir Hayat, Marion Milner. Milner'ın içsel arayış ve kendini keşfetme üzerine yazdığı bu kitap, bireyin anlam arayışında kendini tanıma yolculuğunu nasıl sürdürebileceğine dair etkileyici perspektifler sunuyor. Ve 3. Siddhartha, Hermann Hesse. Hesse'nin klasik romanı Siddhartha, anlam ve huzuru arayan bir gencin mistik yolculuğunu anlatıyor. Hayatın anlamını sorgulayan herkesin ilham alabileceği bir eser. 4. Özgürlüğün Yolları, Jean Paul Sartre. Varoluşçuluğun en önemli isimlerinden Sartre, bu kitapta bireyin özgürlük, sorumluluk ve anlam arayışı gibi konulara dair derinlemesine bir anlatım sunuyor. 5. Farkındalık, Mark Williams ve Danny Penman. Farkındalık temalı bu kitap, kişinin zihinsel süreçleriyle nasıl daha bilinçli bir şekilde bağlantı kurabileceğine ve bu yolla yaşamında anlam bulabileceğine dair teknikler sunuyor. Ve şimdi de film önerileri. 1. Schindler'in Listesi, Steven Spielberg. Holocaust dönemi üzerine bir film olan bu yapım, insana dair umut, fedakarlık ve anlam arayışını yoğun bir şekilde hissettiriyor. 2. Umudunu Kaybetme, Gabriel Muccino. Gerçek bir hayat hikayesine dayanan bu film, en zor koşullarda dahi bir insanın mücadele gücü ve yaşamda anlam bulma çabası üzerine dokunaklı bir örnek sunuyor. 3. Ölü Ozanlar Derneği, Peter Weir. Bu film gençlerin kendilerini bulma ve hayatlarına anlam katma yolculuklarını konu alıyor. Hayatın her anının kıymetini bilmeye dair etkileyici bir mesaj içeriyor. 4. Esaretin Bedeli, Frank Darabont. Esaret altında bile özgürlüğü, umudu ve anlamı bulmanın mümkün olduğunu gösteriyor. 5. Özgürlük Yolu, Sean Penn. Christopher McCandless'ın gerçek hayat hikayesini anlatan bu film, bireyin toplumdan bağımsız olarak anlam arayışına girmesini konu alır. Doğada yalnız kalmanın ve içsel bir yolculuk yapmanın izlerini taşır. İnsanın içsel yolculuğunu, anlam arayışını ve yaşama dair derin duyguları ifade eden birkaç şarkı ve şiiri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şarkılar listesini aşağıda göreceksiniz. Louis Armstrong'la başlıyor. What a Wonderful World. Bu klasik şarkı yaşamın güzelliklerine odaklanarak hayatın en basit anlarında bile anlam ve değer bulmayı vurguluyor. Frankl'ın her koşulda anlam bulmak mümkündür düşüncesiyle örtüşen bir parçadır. 2. Simon and Garfunkel, The Sound of Silence. Bu şarkı insanın içsel yalnızlığını, hayatın karmaşasında anlam bulma arzusunu dile getirir. Sessizlik temasının işlenişi, anlam arayışının derinliğini düşündürür. Ve 3. Coldplay, Fix You. Fix You, zor zamanlardan geçerken bile bir umut ışığının bulunabileceğine dair güçlü bir mesaj içeriyor. 4. Bob Dylan, Blowin' in the Wind. Anlam arayışı ve insanın yüzyıllardır sorduğu sorular üzerine bir başyapıt olan bu şarkı, özgürlük, adalet ve hayatın bütün sorularına cevap bulma çabasını işler. Ve 5. Michael Jackson, Man in the Mirror. Aynadaki adamı değiştirmeye dair bu şarkı, bireyin anlam bulma arayışında kendisiyle yüzleşmesinin önemini vurgular ve değişim için içsel bir çağrıdır. Ve insanın anlam arayışına dair şiirler. İyi ki Orhan Veli Kanık'tan Anlatamıyorum. Bu şiir içsel karmaşayı, anlam arayışının zorluğunu ve duyguların derinliğini ifade eden etkileyici bir eserdir. Anlam bulmanın bazen anlatılamaz oluşunu şiirsel bir dille yansıtır. Nazım Hikmet, Yaşamaya Dair. Nazım Hikmet'in bu şiiri yaşamın anlamını her anıyla hissetmeye dair samimi bir yolculuğu ifade eder. Hayatın basit anlarında anlam bulmanın güzelliğini dile getirir. Ve Cahit Zarifoğlu, Bir Değirmendir Bu Dünya. Zarifoğlu'nun bu şiiri dünyadaki varoluşun anlamını sorgulayan ve insanın içsel yolculuğuna yönelik derin bir bakış sunar. Ve Eliot, The Love Song of J. Alfred Prufrock. Eliot'un bu şiiri bireyin kendine dair sorgulamalarını, anlam arayışını ve yaşama dair kaygılarını yoğun bir biçimde işler. Rainer Maria Rilke, Archaic Torso of Apollo. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Rilke'nin bu şiiri sanata bakarak kendini keşfetme ve içsel bir aydınlanma yaşama temasını işler. Şiir, insanın kendine dair yeni anlamlar bulma gücünü ifade eder. Ve şarkı sözlerinden alıntılarla devam etmek istiyorum. John Lennon'ın Imagine'ından bir alıntı var. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Hayatta ortak bir anlam ve barış arayışı üzerine olan bu sözler evrensel bir anlam arayışını ifade eder. Kansas, Dust in the wind, all we are is dust in the wind. Hayatın geçiciliğine vurgu yapan bu sözler insanın anlam bulma arayışında kırılganlığını hatırlatır. Şarkı sözleri, şiirler ve tabii daha birçok eser anlam arayışının farklı yönlerini sanatsal bir perspektiften yorumlar. İnsanın Anlam Arayışı başlıklı yazımı LinkedIn üzerinden bulabilir, okuyabilirsiniz ve konuyla ilgili kaynaklarda o yazımda yer aldığı için oradan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın.